Arkadaşlar merhaba. Corsa'yı sattım yılbaşından önce. Galeriye verdim. Fiyatı uygun tuttuğumu düşünüyordum. Ama gelen giden herkes benim param bu. Bu böyle, şu böyle dediği için galeriye verdim. Yani çok kusur aradılar. Yani iyi yanı da vardı, kötü de yanı. Galeriye verdim, gitti. Helal hoş olsun. Galeride sattı, takip ettim. Şimdi size bir şey göstereceğim. Şimdi şöyle bir pasta cila aldım. Çizik alıcı pasta cila. Maksat video amaç video olsun, denemek. Ben size yeri de göstereyim. Bunu Doblo'ya deneyeceğiz. Bizim bir Doblo aracımız daha vardı. Ben sadece ekranın bir ışığını açayım. Yani şurada şöyle bir çizikler var. Şu an ışıktan benim ekran gözükmüyor. Buraya geliyor mu bilmiyorum. Zaten kısa bir alana deneyeceğiz. Her yeri denemeyeceğiz. Şimdi bunu çok profesyonel bir işlem yapmayacağız. Boya gibi. Bu da süngeri çıktı içinden. Yani çok değil mi lan? Şöyle bununla böyle bir gezdireyim. Bakalım fark olacak mı? Çok oldu lan sanki.
Sanki.
Pasta silahımız da güzel. Matkap. Çeksene matkabı. Matkabın ucuna aparat aldık. Bir de şöyle bir parçası var. Böyle bir pet var. Bunu ben ayrıyetten almıştım ama bu daha çok hoşuma gitti. O yüzden bunu kullanmak istiyorum. Haydi bismillah. İki de tutulmuyor. Şimdi bezle silelim orayı.
Ama derin çizikler gitti bayağı. Gitti değil mi Ömer?
Gitti gitti.
Şöyle yakından bir gösterelim.
Biraz saydamlaştı böyle gibi.
Yani şurada daha derin çizikler vardı. Ufak gözüküyor ama gene de. Ama o büyük ağırlığı gitti.
Bak gözüküyor ama yine biraz saydamlaştı. Evet.
Ama gene ufak da olsa var.
Zaten illa olur yani.
Peki parladı mı? Fark etti mi parlaklık?
Yani çok dikkat etmedim ama
Sanki parlaklık fark etmedi. O bilinen pasta cilalar parlaklığı fark etmedi.
yani zaten.
Yakında şu farı da yapacağım da bunu yapabilir miyim bilmiyorum. En güzel değiştirmek mi? Böyle tekir bekir gibi. Gene çizikleri çok kapatmadı. Ufaktan bir söndürdü gibi. Hazır denemişken bu fara da deneyeyim dedim. Sanki azıcık sarılığını aldı gibi. Biraz daha parlattı gibi. Ay sanki şurası bir parladı. Şu kısım gene sarı gibi sanki. Bir tek sanki şu kısım biraz parlamış.
Evet.